Uzaktan eğitim sürecinde televizyonlarımızda 3 farklı kanaldan farklı çözünürlüklere uygun yayın yapılacak. eba.gov.tr ana sayfasından ve TRT internet sitesinden günlük ve haftalık olarak bu kanalların yayın akışına ulaşabileceksiniz. Her akşam yayın sonlandıktan sonra ve her sabah yayın başlamadan önce aynı kanaldan bir sonraki günün yayın akışını görüntüleyebileceksiniz. Böylece derslerin ve konuların hangi gün ve saatte yayınlanacağını takip edebileceksiniz. Ve bu saatler dışında ekran başında olmanız gerekmeyecek. Konu anlatımları gün içinde aynı kanalda bir veya iki kez tekrar edileceğinden birini kaçırdığınızda bir sonraki yayında tekrarını izleyebileceksiniz. Dersleri televizyondan takip etmek istemeyenler de yayınlanmış içeriklerin kayıtlarına EBA'dan ulaşabilecekler. Özetle akışı ve dersleri tüm yayın kanallarımızdan rahatlıkla takip edebileceksiniz. Hiçbir şey öğrenmenin önünde engel olamaz.